Arkadaşlar, bayağıdır şarkı okumuyorum sizlere. Bu şarkı benden siz takipçilerime gelsin. Kalbime gömerim o zaman. E bırakıp da giderim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Ananı sikeyim.
Sorsalar eğer, hepiniz severdiniz beni değil mi? Sorsalar eğer, hepiniz her gece içip içip kapıma dayanırdınız. Sorsalar hepinize benzerdim değil mi? Sorsalar eğer ben bir melektim değil mi? Ulan hanginiz adam ulan? Hanginiz içip içip kapıma dayanacağına Allah'ına dua etti? Kaççınız içki şişesini bırakıp Allah'tan beni istedi? Ha evet. Sorsalar hepiniz iki cihanda da severdiniz değil mi? Ulan tek cihan değil, tek şehir yetmedi be. Sorsalar hepiniz hala adamsınız değil mi? Rakı içmeyen kadına ben acırım. Rakı içen kadına içim acır ve rakı içen kadının içi acır lan, içi acır. Gözlerine baktım uzun uzun. Ulan dedim, ulan buna değer, bu adama değer. Dert, keder bu adamdan gelecekse boynundan öper, başımın üstünü yeri ederim lan. Başımın üstünü yeri ederim. Fotoğraf karesinde bile başını eğik görsem gider yüzünü avcum içine alır. Eğme başını gözünü sevdiğim der. Gözlerinden öperdim. Ben ki bir adamı böyle sevdim lan. Ben ki bir adamı böyle sevdim. Şimdi söyleyin bana, unutulur mu lan? Bir kadeh rakıda deliler gibi sevdiğin adam unutulur mu be? Unutulur mu?
Unutulmaz. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gülay'la şarkılı, şiirli bir şeyler yaptık. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve en önemlisi yorum yazmayı, daha çok da Gülay'a <laughs> yorum yazmayı unutmayın. Gülay'ın hesaplarına aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.